Ahmet Bey, heh, siz bize burada duralım, burası güzel değil mi?
Yaşlı bir ağaç ve e, yaşlılarımızın için yaptığımız bir yerde bu ağacın korunması gerektiğine karar verdik. Ve projemizin senaryosu bunun üzerinden gerçekleşti aslında.
Olduktan sonraki alanda da hasta yakınlarımıza yönelik yapılacak olan bir alan.
Yakınları. Bir alan.
Hem aktivite alanı hem psikolojik destek alacaklar.
Siz bu mekansal şeyde bir
Ayrım yaptık.
Evet, ayrı.
ayrım gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Ayrım gerçekleşti.
Sabah bakma gibi bir planımız var. Hani takribi bir şey
Personelin, bizlerin yaklaşımları biz kendimize hazırlamamız gerekiyor. O şekilde saat Alzheimer hastaları psikolojik ilaçlar da alıyorlar. Bunların içinde uyku ilaçları var.
uyuyorlar.
Çok sabah geç de şey bu ama dediğim gibi bu detayların hepsini daha konuşacağız. Ama hani diğer gündüzlü yaşam Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezimizin e, mimarisi hakkında e, detaylı bilgi almak, yerinde incelemek için bugün bizlerle buradalar. E, biz de onlara elimizden geldiği kadar bu Gündüz Yaşam Merkezi'nin e, hem mimarisiyle ilgili hem de içerindeki işleyişiyle ilgili bilgi vermek için buradayız. Öncelikle e, gençlerimiz her zaman e, ilgileriyle, meraklarıyla, heyecanlarıyla e, bizlerin yanında olmaları bizleri çok mutlu ediyorlar. Geçmişte yapmış olduğumuz bir toplantı esnasında, bir seminerimizde bu grup öğrenciyle tanıştık ve birçok soruları olduğunu ve çok heyecanlı olduklarını gördük. Biz de onları buradaki Pamukkale Belediye'mizin ve Abalıoğlu hayırseverimizin işbirliğiyle düzenle, hayata geçirilecek bu Gündüz Yaşam Merkezi'nin çalışmaları hakkında kısa ön bilgi vermiştik ama tabii yerinde gelip kendilerinin yerinde bunu görmelerinin daha uygun olacağını düşünerekten hocalarıyla birlikte iletişime geçtik. Değerli Avni Başkanımın da sayesinde burada bugün için bir randevu ayarladık.
Bizde Bakım Yaşam Merkezi başlı bir projemiz var. Bakım teması üzerine çalışıyoruz öğrencilerle. Bakım son zamanlarda çok karşılaştığımız bir kavram hepimizin. Yani insan özünde bazı ihtiyaçlarla doğuyor ama ileriki yaşlarda belli başlı dönemlerde belli kırılganlıklar yaşıyor. Dolayısıyla belli bir takım şeylere ihtiyaç duyuyor.
Bakım da bunun çok önemli bir şeyini, anahtar bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Bugün de hep birlikte arkadaşlarla belli başlı bakım yaşam merkezlerini gezdik Denizli'deki. En son duraklarımızdan birisi de Pamukkale Belediyesi'nin şu anda inşa halinde konumlanan, bulunan Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi projesinde birlikteyiz. Projenin mimarını az önce birlikte dinledik. Bize bilgiler verdi yapı hakkında. Son derece önemli bir proje tabii çünkü dediğim gibi hepimizin belki yaşamında karşılaşabileceği ya da yakınlarının yaşayabileceği bir sağlık sorunun böyle mekanlarla en azından yaşam kalitesi hastaların yükselmesi, iyi mekanlarda yaşamlarını devam ettirebiliyor olmaları son derece değerli.
Gelmeden önce iki bin- farklı bina gezdik. Eee, burası diğerlerinden çok daha farklı olarak bir ağaç e, içinde barındırıyordu. Ve bu ağaç gerçekten de bir e, doğal alan bir hissiyatı veriyor. E, bu ağacın belli bazı problemleri de gerçekten çözüm getirildi olduğunu düşünüyorum. Ayrıca e, bu bir ağacın bulunması, hastaların bulunduğu mekanda e, gerçekten doğal bir hava katması burayı apayrı bir mevkiye getiriyor bence. Ve m, odalara baktığımız zaman mekan olarak da bir ortada toplanma ve genişleme durumu söz konusu. Bu da gerçekten de o hastalar için önemli bir durum.